Merhabalar. Bugün alıç sirkesi yapıyorum. Sille dağlarından topladık. Bu sene alıç çok ama ufakları var biz sirke yapacak kadar. Alıçlarımı güzelce kovama doldurdum. Hortumla yıkadım. Şimdi de biraz biraz bidonlarıma dolduracağım. Birisini doldurdum. Şimdi şu ikincisi de. Şöyle yıkadım, şöyle şöyle dolduracağım. Evet, dolduruyoruz. Her derde deva. Şekere, tansiyona, daha çok bilmediğim şeylere, en çok da şekere çok faydalı. Alıç sirkesi. Tamam. Bu kadar yeterli. Hortumu açayım, suyumu da doldurayım.
Hava da buz gibi.
Soğuk, bugün fena soğuk hava.
Üşüdün mü?
Evet, biraz <laughs> biraz üşüdük. Ne yapalım? Soğuk da sıcağın kardeşiymiş. Şimdi bidonumu dolduracağım yalnız. Şu anda elimde yok. 5 kiloluk üzüm sirkesinin yarısını, 2,5 kilosunu buna dökeceğim. 2,5 kilosunu da buna dökeceğim. Çünkü eğer onu dökmediğin zaman ekşimez. Ha, bir de benim sirkelerimin öyle içerilere falan konmaz. İşte bahçede duracak. Soğuk, sıcak çok güzel olur. Hadi hadi doluver. Bak ellerim ne oldu? Kıpkırmızı oldu soğukta.
Dondu.
Tamam, suyum doldu. Onlara biraz sirke mesafesi koyayım. Şimdi bir bidona 5 kilo alıç, Suyu da ağzına beraber dolduruyorum. Yalnız içine 2,5 kilo, 3 kilo da olur. Üzüm sirkesi döküyorum. Ağzını kapatıyorum. Bahçede duruyor. Ondan sonra güzelce alıç sirkesi oluyor. Şu alıçlar yüzünde ya. Alıç sirke olduğu zaman tabanına göçüyor. Üstüne suyu çıkıyor. Bu kadar.
Tamam.
Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.
Kaç ayda oluyor?
Vallahi işte 4-5 ayda olur.
Hı hı. Ama durdukça güzelleşiyor değil mi?
Ha, durduk sıra güzelleşir, hiçbir şey olmaz. Durduk sıra alıcın rengi olur. Bunu kapatalım. Tamam. Tamamdır.
Bak ne güzel görünüyor.